Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda Kalmışsınız. Bugün arkadaşlar sizlere çizimlerimi göstereceğim. Başka bir de hatta bunu videonun başında göstereyim arkadaşlar. Aslında ben kanalın adını Panda Gaming yapacaktım. Hatta Panda Gamer yapacaktım. Yazın onu yapacağım arkadaşlar. Çünkü yazın belirli bir premium olduğu için Panda skin yapıp kanalın ismini Panda Gamer yapacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten pandaları çok fazla takıntılıyım. 2 yıldır bu böyle arkadaşlar. Şimdi koluma çizdiğim şey. Ben böyle göstermiyor sanıyordum ama gösteriyormuş. Geçen videoda gördüm. Panda panda yazdım. Evet, mantıklı. Hemen çizimlere geçelim arkadaşlar. Defterimi falan getirdim. Burada bu var. Ha. Bazen sadece patatesine yürümeye ihtiyacım vardır. Kanıtı. Bazen sadece patatesine yürümeye ihtiyacım var. O değil de inşallah videoda şey olmuyordur. Renk değişmiyordur. Çünkü öyle oluyorsa sıçarım. Bazen sadece patatesine yürümeye ihtiyacım vardır. İnşallah rengi değişmemiştir. Aa, başka ne var? Şöyle bir çizim var. Şunu ağaç yapmaya çalıştım ama yapamadım. Benzetemedim bile. Ha, bunu boş verin. Bunu da ejder gözü çizmeye çalıştım. Evet arkadaşlar, şimdi en sevdiğim çizimlere geldik. Diskodaki pandası. Bakın diskodaki panda. Bu benim disco pandam. Açabilirsem ha. Şöyle bir panda çizdim. Bakın şurasında kalp var. Çok şey. Benim en sevdiğim geldik arkadaşlar. Bu. Elinde kalp balonu tutan bir panda. Abi sizce de çok şirin değil mi yani? Çok fazla şirin bu hayvanlar. Ve arkadaşlar yorumlara da telefondan video çekmem. Yani telefondaki ekranı gösterme programı önerirseniz arkadaşlar çok mutlu olurum. Ve kanalıma abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenip, yorum atıp, kanalıma abone olup bir yerde paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu üçüncü video denemem. Kısa bir video olacak arkadaşlar zaten. Başka ne gösterebilirim ki yani? Başka bir şey gösteremem. Ha şeyler.
Şöyle bir <laughs> tahta hançerim var, kendi yaptığım. Bunu arkadaşlar şurasını yapıştırmıştım. Neden? Çünkü ilkokuldayken ben bunu bir kere okula götürmüştüm arkadaşlar. İlkokuldayken şey oldu. Sıra arkadaşım vardı, bir versene dedi. Verdim. Yaptı böyle. Sonra önümüzde de öğretmen vardı. Öğretmen aldı. Çat diye kırdı. Ama bak çat diye. Bak aldı resmen. Bak Zeynep'in elinden aldı, ver bakayım onu dedi. Zeynep verdi. Aldı kırdı. Abi o an öyle bir sinir krizi geçirdim hiç hatırlamıyorum. Öyle bir şey öyle lan şu anda bile söyleme istemiyorum aslında ama hani gerçekten çok çok fazla sinirlenmiştim arkadaşlar. Hani çantayı öğretmene suratına çarptım lan resmen. Çantayı aldım, öğretmenin kafasına fırlattım. <laughs> O anki sinirden. Abi ben bunu 4,5 saat harcadım. 4,5 saat ben bunu meyve bıçağıyla oydum. <laughs> Meyve bıçağıyla oydum ve böyle bir hale getirdim. Sonra öğretmen geliyor kırıyor. Ha. Sonra ben de aldım yapıştırdım. Evet. <laughs> Bir de şöyle bir yayın var. Şunu bırak. Bırakır mısın? Heh. Şöyle bir yayın var. Şu morlukları enchant gibi <laughs> boyamaya çalıştım ama pek güzel olmadı galiba. Dondurma çubuklarından. Hatta şöyle bir ok atalım. Hadi oyna anne. Yok lan dur. Şuradan at işte. Böyle bir yayın var. Hepsi de çok kullanışlı arkadaşlar ve basit. Bunların yapılış videoları gelecek tabii, hançereki gelemez. Yayın şu dondurma çubukların şu yayın yapılış videosu gelecek arkadaşlar. Bir webcam satın aldığımda. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Likelayıp, yorum yapıp, paylaşıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay pandalar. Hadi bay.